Hoş geldiniz. Yeni başlayanlar için sushi bölümümüze hoş geldiniz. Bugün büyük gün. Beraber sushi yapacağız ve afiyetle tadacağız. Pirincimiz, balıklarımız, sebzelerimiz, soslarımız, kısacası tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi iş onları bir araya getirip birbirinden lezzetli tatlar yaratmakta. Bir sushi ustası olmak hiç kolay değil şüphesiz. Benim de tek isteğim doğru teknik ve doğru malzemelerle ve tabii ki pratik bilgilerle size evde sushi yapmanın keyfini yaşatmak. Evet, sushi yapmak uzun bir yolculuk, bir sanat adeta. Biz de bugün bu sanatı icra etmek için fona muhteşem boğaz manzarasını alıyoruz. Bugün terasında başımızın üstünde uçan martıları selamlayarak sushi yapmaya başlıyoruz. Hadi bana eşlik edin. Şimdi sushi'nin en keyifli anına geldik. Hazırlığımız tamam. Ne dedik? Her güzel şey özen istiyor demiştik. Hazırlık iyi olduğu zaman sushimiz de enfes olacak. Ben evde ne yapıyorum? Bütün hazırlığımı yaptıktan sonra kendime bir yeşil çay koyuyorum. Harika bir müzik eşliğinde meditasyon yapar gibi sushimi yapıyorum. Nasıl yapacağız? Önce sushi çeşitlerinden başlayacağız. Maki sushi, uramaki sushi, nigiri, temaki sushi, sashimi'den bahsedeceğiz. Aslında nigiri ve sashimi hariç uramaki ve maki'nin malzemeleri aynı. Maki sushi, deniz yosunu yani nori tabakasının üstüne sushi pirinci eklenerek yapılır. Pirincin üzerine deniz ürünleri, sebzeler eklenir ve bambu mat yardımıyla sarılır. Yosun yaprağının dıştan göründüğü Japonya'da en popüler olan rol biçimi maki sushi'dir. İçi dışında sushi yani uramaki sushi deniz yosununun üstüne sushi pirinci eklenerek yapılır. Ancak bu sefer yosun içeride, pirinç dışarıda kalacak şekilde yosun tabakası mata yerleştirilir. Tüm malzemeler yosunun üstüne konularak yuvarlama işlemi gerçekleştirilir.
Hadi Can'la sake maki ile başlayalım.
Tamam.
Sake ne? Sake, somon. Şimdi bunların ben ara ara size Japoncalarını da öğretmek istiyorum. Çünkü hem çok havalı oluyor hem de gerçekten bir işi yapıyorsak layığıyla yapalım. Terminolojisini de konuşalım.
Buyurun.
Evet, somonumuzu aldık. Zaten daha önce temizlemiştik. Somonumuzu böyle bir parça halinde kestikten sonra ikiye bölüyoruz. Maki suyu koyuyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir kural var. Yosunun iki yüzü var. Bir yüzü pütürlü, bir yüzü ise daha parlak. Biz pirinci pütürlü yüzüne koyacağız. Ve maki suda da bir yüzü yuvarlak, bir yüzü daha düz olduğu için düz yüze düz kısmı gelecek şekilde üstüne yosunu bırakacağız. Daha pratik olması açısından düz kısmını buraya koyuyorum. Yosunumu da bırakıyorum. Burada önemli iş elimizin ıslak olması ama çok da ıslak olmaması gerekiyor. Eğer elimizi ıslatmazsak sushi ilk öğrenenlerin en zorlandıkları kısım olan pirinç şu şekilde elinize yapışır. O yüzden elimizin bir miktar nemli olması gerekiyor. Böyle yaparak da elimizdeki eğer fazla su varsa fazla suyu atmış oluyoruz. Şimdi elimizi çok az ıslattıktan sonra bir miktar pirincimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi elime hiç yapışmadı. Çünkü elim ıslak ama çok ıslak değil. Çok ıslak olursa yosunu gerçekten yumuşatırsınız. Pirinci bir kısma koyup yavaş yavaş hareketlerle bu tarafa doğru uzatıyoruz. Burada pirinci aşırı bastırmamamız gerekiyor. Eğer pirinci aşırı derecede bastırırsak çok lapa gibi bir tat alacağız. Bunu da istemiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz dedik? Sake maki. Maki yaptığımız için bu kısmını yosunun boş bırakacağız. Daha sonra bir miktar pirinçle buradaki yosunu diğer yosunun üstüne yapışmasını sağlayacağız. Wasabi olmazsa olmaz. Biliyorsunuz bu bakterilerin üremesini de engellemek için hem de tat içinde kullanılıyor. Az bir wasabi sürdükten sonra sakemizi yerleştiriyoruz. Gerçekten bayılıyorum. Benim için <laughs> inanılmaz bir ritüel oluyor. Soğanımız var. Bir miktar soğanı da koyuyorum. Japoncası negi. Yani ne yapmış olduk Can'la?
Negi.
Negi, sake, maki yaptık.
Sake maki.
Evet. Maki sunun burasının çok fazla açık olmaması lazım. Çünkü elimizle bunu sararken tüm var gücünüzle buraya bastırmamanız gerekiyor. Ne yapacağız? Burayı birazcık pirinci, daha önce pirinç koymadığımız yosunun üstüne getiriyoruz ki bir kere daha sardığımız zaman yapışabilsin. Evet, ilk suşimiz hazır. Keserken birleştirdiğimiz kısmın altta kalmasına özen gösterelim. Bıçağı mutlaka bir miktar suyla Böyle suyu bıçağın içinden geçirip fazlasını da yine bu şekilde almamız gerekiyor. Önce ortasından bir tane ve 3 eşit parçaya bölerek 6 tane parçaya bölmüş oluyorum. Şimdi de tekamaki yapalım. Teka ne? Teka da ton, yani diğer adıyla maguro. Ama maguroyu nigiri yaparken maguro nigiri diye adlandırıyoruz. Ya da sashimi de maguro sashimi diyoruz. Ton balığını maki olduğu zaman tekkamaki diye adlandırıyoruz. O da çok leziz. Biliyorsunuz ülkemizde ton balığı inanılmaz lezzetli çıkıyor. Şimdi yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz makiyi öğrenmek için. Ne yapıyoruz? Düz yüzünü alıyoruz ve makisunun düz kısmına yerleştiriyoruz. Buraya bırakıyoruz sadece bir kenarına. Bir elimizle bastırırken diğer elimizle nori'nin diğer tarafına doğru yaslıyoruz. Sushi genellikle kalamar, yılan balığı, sarı kuyruk, somon, ton balığı, karides veya kral yengeç eti gibi deniz ürünleriyle hazırlanıyor. Vejetaryenler sakın üzülmesin, birçok sushi türü vejetaryen zaten. Son maki olarak kappa maki yapmak istiyorum. Kappa salatalık demek. İnce ince özenle salatalıkları soyduk hatırlarsanız. Neden bunu yapıyorum? Çünkü aynı zamanda vejetaryenler için de çok harika bir besin sushi. Bu da leziz oldu. Sushi genellikle wasabi ve gari yani zencefil turşusu ile servis edilir. Wasabi bir başka deyişle Japon hardalı, tadına alışık değilseniz keskin acısıyla sizi yakabilir, aman dikkat. Etkisi kısa sürer fakat çok keskindir. Sadece tat vermesi için değil, aynı zamanda antiseptik, antibakteriyel olduğu için de sushi ile birlikte tüketilmesi tavsiye edilir. Gari ise sirkede bekletilmiş zencefil kökü. Bir nevi zencefil turşusudur. Gari'nin en önemli özelliği farklı sushi çeşitlerini yerken ağızdaki tadı sıfırlaması. Şimdi de herkesin en çok yemeği tercih ettiği uramaki sushi'yi göreceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi uramaki sushi dışında pirinç olan. Aslında her şey aynı. Hadi başlayalım ona da. Bu sefer bir miktar pirinci daha fazla koyacağız. Çünkü pirinci bu sefer yosunun üstüne tamamıyla yayacağız. Yine makisumuzu aldık.
Biraz önce makiyi yaparken yosunda pirinçle alakalı yerler kalmıştı. Bu sefer pirinci tamamıyla yediriyoruz. Evet, içi dışında, yani yosunu saklıyoruz ve yosunu içeriye alıyoruz. California Roll için karides gerekiyor. Daha önceden haşlayıp ufalttığımız yengeci karidesin hemen önüne koyuyoruz. Sushi'de gerçekten malzemeyi çok güzel bir biçimde koymak çok önemli. Çünkü sararken daha sonra zorlanabilirsiniz. Salatalığımız ve en sonunda da göbek salatamızı koyacağız. Hatırlarsanız bunu koymanın amacının sushi'nin o harika görüntüsünü elde etmek ve aralarda boşluk olmamasını sağlamak olduğunu söylemiştim. Üstten malzemeyi biraz bir miktar bastırmamız gerekiyor ve yine elimizle sıkmamız gerekiyor. Burada en önemli iş yosunun açıkta kalan kısmında herhangi bir malzemenin olmaması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde her iki yakasını norinin birbirine yapıştıramayız. Evet, bakalım olacak mı? Ben de sizinle heyecanla bekliyorum bu anı. Can'la yaptı bitirdi bile. Yılların şefi. Normal. Harika çıktı bu arada. Göstermek istiyorum. Çok iyi. Üstüne bir miktar tobiko, yani uçan balık yumurtası koyuyorum. Uçan balık yumurtası konulduğu zaman genelde bu sushi Kyoto, California diye adlandırılıyor. Yine ortadan kesiyorum. Bunu keserken biraz daha dikkat edeceğiz. Bakın hiçbir boşluk yok. Karidesi, avokadosu, yengeci, her şeyi çok güzel görünüyor. Yine 3 eşit parçaya bölüp California rollumu servise hazırlayacağım. Çok güzel görünüyorlar gerçekten. Umarım siz de evde yaparken benim şu an duyduğum keyif gibi haz alırsınız. Yine wasabimizi ve zencefilimizi koyuyoruz ve daha önceden hazırladığımız bu enfes çiçeğimizden buraya da yerleştiriyoruz. Japon kültürüne özgü minimalizm, niteliğin nicelikten üstün tutulması ve şüphesiz ustalığa verilen önem sushi'nin hazırlanması ve sunumunda kendini gösteriyor. Sunumdaki estetik ve uyum en az lezzeti kadar önemli çünkü. Bu sebeple bir Japon sushi şefinin çıraklığı neredeyse 20 yıl sürüyor. Evet, balıklarımızdan somon, ton balığı, kalamarımız var. Nigiri biraz Bir tık daha ustalık isteyen bir şey. Yine burada da elimizdeki fazla suyu atmamız çok çok önemli. Ve somonumuzu kesmeye başlıyoruz. Mutlaka olmazsa olmaz wasabimizi içine sürüyoruz. Az bir miktar pirincimizi alıyoruz. Balığı pirincin üstüne koyuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken çok fazla bastırmamız gerekiyor. Evet, nigirilerimiz gördüğünüz üzere onların da şekilleri çok güzel. Burada yosun hiç kullanmadık. Pirinç ve sadece balık var. Çok leziz görünüyor gerçekten. Nigiri sushi, sirkeli fermente edilmiş pilav yatağına bir parça sashimi koymaktır. Nigiri, Japonların hala en vazgeçemediği sushi çeşididir diyebilirim. Temaki ise elle sarılmış sushi, koni şeklinde servis edilir. Japonya'da da aile ve arkadaşlarla sushi yemenin en popüler yoludur. Çünkü yapmak için özel bir alet gerekmez. Ayrıca yosunun pirinç ile teması az olduğu için yosunun yumuşamadan yenilmesine de olanak sağlar. Sashimi, çiğ balığın en doğal haliyle tadını çıkarmaktır. Temaki, sushi sevenlerin en çok tercih ettiğidir. Yani sushi bilenlerin. Neden? Çünkü yosunu en az yumuşayan olandır. Şimdi yapınca göreceksiniz. Küllah şeklinde yapacağız ve kıtır kıtır olacak. Bence deneyin. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi yosunumuz bir miktar daha büyüktü ilk kullandığımız. Bunun bir kısmını üstten kesiyoruz. Kestikten sonra da külahı yapabilmek için kenardan bir üçgeni alıyoruz yine. Malzemeyi buraya koyup daha sonra küllah şekilde bunu çevireceğiz. Burada göbek salatamızı bu şekilde koyacağız ki yosunla pirincin temasını biraz engelleyelim. Yine ben Kaliforniya'da kullandığımız malzemeleri kullanacağım. Avokado, karides, biraz yengeç, bir miktar salatalık. Evet, bunu şimdi alıyoruz ve bir küllah şekline getiriyoruz. Çok lezzetli gerçekten ve temaki tahtasına bırakıyoruz. Evet, son olarak sashimi öğrenmenin zamanı geldi. Sashimi'de en önemli şey balığın kesiş yönü, kaslarının nasıl olduğu ve bıçağı ne şekilde tuttuğumuz. Balık harika. Hani çiğ yenir denir ya, bunu gerçekten çiğ yiyeceğiz. Balığın kaslarının yönü var. Eğer bu taraftan keserseniz kuvvetle muhtemel kaslarından ayrılmış, parçalanmış olacak balık. Oysa ki biz bunun çok düzgün bir şekilde olmasını istediğimiz için ve bıçağı da 45 dereceyle tutarak kesiyoruz. Bunu zevkinize göre ince veya kalın yapabilirsiniz. Şimdi sashimi için buz gerekiyor.
Ve tabii ki sashimileri dayayacağımız için dayanak da gerekiyor. O yüzden elinizdeki malzemeden bir dayanak yapabilirsiniz balığa. Evet. Alıyoruz ve sashimileri de keyifle tabağa yerleştiriyoruz. Yine wasabimiz ve zencefilimizi alıyoruz. Şefim, zencefili alayım. Somon sashimimiz hazır. Ve şefimin de yaptığı birbirinden lezzetli sashimiler burada. Belki en başta sushi yapmanın zor olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi şefimle beraber size bugün tekniklerinden bahsetmeye çalıştık. Ve tabii ki her şeyde olduğu gibi pratik yaptıkça eminim çok güzel sushileri siz de yapacaksınız. Ve şimdi en sevdiğim, en keyifli ana geldik. Sushileri tatma anına geldik. Şefimle yaptığım sushileri tadacağız sizin için. Harika bir manzara eşliğinde günün yorgunluğunu enfes sushilerle çıkarmak acayip keyifli oluyor. Gerçekten çok leziz olmuş. Lütfen deneyin. Eminim siz de çok keyif alacaksınız. Şefim.
Arigato.
Arigato gozaimasu. Maki, uramaki, nigiri, temaki, sashimi. Bugün sizinle temel sushi çeşitlerini nasıl saracağımızı, malzemeleri bir araya getirme tekniklerini ve sushi sunumunun olmazsa olmazlarını paylaştım. İstanbul'un eşsiz manzarasını arkamıza aldık. Boğaz tüm görkemiyle ayaklarımızın altına serildi ve restoranımızın muhteşem terasında sushi yapmanın keyfine vardık. Son bölümde sizinle sürprizlerle dolu bir maceraya çıkıyoruz. İstanbul'un şık Japon restoranı Zuma'ya yapacağımız ziyareti bir starla buluşma takip edecek. Sürpriz bir sushi keyfi için Star TV'de yayınlanan program çekimlerinde Burcu Esmersoy'la buluşacağım. Burcu Esmersoy'a kendi hazırladığım sushi paketiyle sürpriz yapacak ve keyifli bir sohbetle hikayemizi sonlandıracağım. Hayat Atölyesi'nin son bölümünde buluşmak üzere.